Sevgili gençler merhabalar. 5. sınıf ders kitabının 113. sayfasında bulunan alıştırmaları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda aşağıdaki bütünlerin boyalı kısımlarını gösteren kesirleri ve bu kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız denilmiş. A'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bölme. 10 tane bölmeden 1, 2, 3, 4 tanesi boyanmış. 4 bölü 10. 4'ü yazdım. Payda da bir adet sıfırımız. Virgülden sonra bir rakamın bulunması lazım. Virgül normalde doğal sayılarda en sonda bulunur. Bir basamak kaydıracağım. Buraya attım. Eksik olan rakamın yerine 0 attığımızda ondalık gösterimimiz 0 tam onda 4 olacak. Burada 100 tane bölme. 100 tane bölmeden 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 1, 2, 72 tanesi boyanmış. 72'yi yazdım. Payda da 1, 2 tane 0, 1, 2 birim kaydırdım. Eksik olan rakamın yerine 0 attığımda ondalık gösterimimiz 0 tam %72 olacaktır. Burada 2 tamımız var. 2 tam 10 tane bölme. 10 tane bölmeden önce kesir olarak yazalım. Sonra ondalık gösterimini yazacağız. Gösteren kesirleri ve bu kesirlerin ondalık gösterimleri denilmiş. 2 tam 10'da 1, 2, 3 tanesi boyanmış. O zaman bunu 2 tam 10'da 3 olarak ifade edebiliriz. İkinci soruda aşağıdaki kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız denilmiş. 2 bölü 10'u 2'yi yazdım. Payda da bir tane 0 olduğundan 0 tam 10'da 2 olarak ifade edebiliriz. 8'i yazdım. Yüzde olduğu için virgülden sonra 2 basamak olmalı. Burada bir basamak olduğu için eksik olan basamağın yerine 0 atabilirim. 0 tam %8 oldu. 35'i yazdım. Virgülden sonra 2 basamak olacak. Payda da 1'in yanında 2 tane 0 var çünkü. 0 tam %35 oldu. 8'i yazdım. Virgülden sonra 3 tane basamak olacak. Binde 8 çünkü 2 tane 0 attım. 0 tam binde 8 oldu. D'de 1 tam 10'da 1. 1 tam 10'da 1 ya da 1 tam yazdım. 1'i yazdım. Virgülden sonra bir basamak olacak. 1'in yanında bir tane 0 olduğu için 9 tam %9. %9 olarak ifade etmek için virgülden sonra 2 basamak olacak. Eksik olan rakamın yerine 0 yazdım. %9 oldu. 26 tam %43. 43'ü yazdım. Virgülden sonra 2 basamak 26 tam %43. 4 tam Binde 506, binde 506'yı bu şekilde ifade edebiliriz. Tam kısmı 57, ondalık kısmı 65 olan ondalık gösterimi ve okunuşunu yazınız. Tam kısım virgülden önceki kısım 57 tam, ondalık kısım da virgülün sağındaki kısım 65. Sayıyı okuduğumuzda virgülden önceki kısmı okuyup 57 tam 1 2 basamak olduğu için %65 diye okuyacağız. Sayımızın okunuşu 52 tam %65 olacak. Dördüncü soruda aşağıdaki ondalık gösterimlerin okunuşlarını yazınız denilmiş. Tam kısımda 0, virgülden sonra 1 2 tane basamak %21 diye okuyacağız. 0 tam %21. B'de 0 tam yine 2 basamağımız var. %7 olacak. 0 tam %7. Zaman almaması açısından yazıları önceden yazıyorum. Burada 1 tam bir basamak olduğu için 10'da 4 olarak okuyacağız. 1 tam 10'da 4. C'de 16 tam virgülden sonra 1 2 basamak olduğu için %8 diye okuyacağız. 16 tam %8. D'de 38 tam virgülden sonra 2 basamak %38 diye okuyacağız. 38 tam %38. E'de 10 tam %10 olarak okuyacağız. 10 tam %10. F'de 0 tam virgülden sonra 1, 2, 3 tane basamak 1000'de 74 olarak okuyacağız. 0 tam 1000'de 74. G'de 6 tam virgülden sonra 1, 2, 3 tane basamak 1000'de 118 diye okuyacağız. 6 tam 1000'de 118. Sayfa 116'da bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda 8 tam %76 ondalık gösteriminin onda birler basamağındaki rakamın basamak değerini yazınız. Sayının onda birler basamağında bulunan rakam 7. 7'nin basamak değerini bulmak için onda birler basamağında olduğundan 7'yi 0 tam onda 1 ile çarpacağız. 7'yi 0 tam onda 1 ile çarptığımızda basamak değeri 0 tam onda 7 olacaktır. Aşağıdaki ondalık gösterimlerin basamaklarında verilen rakamların basamak değerlerini belirtilen basamak değerlerine göre eksik rakamlarını yazınız. Birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağında 3'ün basamak değerini bulmak için 3'ü 1 ile çarptığımda basamak değeri 3 olacaktır.
Onlar basamağında basamak değeri 90 olmuş. 9'u yani onlar basamağının 9 olması lazım. 9'u 10 ile çarptığımda basamak değeri 90 olacaktır. Onda birler basamağı, burası da yüzde birler basamağı. Onda birler basamağının basamak değeri 0 tam onda 1. Yüzde birler basamağının basamak değeri de 0 tam yüzde 1'dir. 0 tam onda 1 burada 6 ile çarpılmış 0 tam onda 6 olmuş. Basamak değerinin burada 6 olması lazım. 8'i de 0 tam yüzde 1 ile çarptığımızda basamak değerimiz 0 tam yüzde 8 olacaktır. B'de basamaklara baktığımızda birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, onda birler basamağı, yüzde birler basamağı. Bu da binde birler basamağı. Binde birler basamağında bulunan rakamın basamak değeri 0 tam binde 3 olmuş. Bu bir 3 ile çarpıldığı için bu basamakta 3 olacak. Yüzde birler basamağında 4'ü 0 tam yüzde 1 ile çarptığımda 0 tam yüzde 4 olacaktır. 0 tam onda 1'i de onda birler basamağında bulunan rakamla çarptığımda 0 tam onda 1 olmuşsa bu rakamın 1 olması lazım. 5'i 1 ile çarptığımda birler basamağında 5 olacak. Onlar basamağında bulunan rakamı 10 ile çarptığımda 70 olmuşsa bu rakamın 7 olması lazım. Yüzler basamağında bulunan rakamı da 100 ile çarptığımda 200 olmuşsa bu rakamın da 200 olması lazım. Yani sayımızın 275 tam binde 143 olması lazım. Burada da sayımız 93 tam yüzde 68 olacak. Aşağıdaki ondalık gösterimlerin basamak adlarını ve basamaklardaki rakamların basamak değerlerini yazınız denilmiş. Birler basamağı, onlar basamağı, onda birler, yüzde birler basamağı. 7 birler basamağında birler basamağı olacak. 5'in bulunduğu basamak onlar basamağı, onlar basamağı yazacağız. 6'nın bulunduğu basamak onda birler basamağı, onda birler basamağı. 0'ın bulunduğu basamak da yüzde birler basamağı, yüzde birler basamağı. Basamak değerlerini yazdığımda sıfırın basamak değerini hesaplarken 0'ı 0 tam yüzde 1 ile çarpacağız. 0 çarpı 0 tam yüzde 1 basamak değeri 0 olacaktır. 6'nın basamak değeri onda birler basamağında 6'yı 0 tam onda 1 ile çarparsam 0 tam onda 6 olacaktır. 7'nin basamak değeri birler basamağında 7 çarpı 1 basamak değeri 7 olacaktır. 5'in basamak değeri de 5'i 10 ile çarptığımızda basamak değeri 50 olacaktır. B'de basamak isimleri yine birler, onlar, yüzler, Onda birler, yüzde birler, bir de binde birler basamağı. Basamak isimlerini yazdığımızda binde birler basamağı, sonrasında yüzde birler basamağı, onda birler basamağı, virgülün hemen yanındaki basamak birler basamağı, birler basamağı, birler basamağın hemen yanındaki basamak onlar basamağı, onlar basamağı, sonrasında yüzler basamağı. Basamak değerlerini hesapladığımda binde birler basamağında 1 var. 1'i 0 tam binde 1 ile çarpacağız. Fazladan bir 0 yazdık. Düzeltelim. 0 tam binde 1. 1'i 0 tam binde 1 ile çarptığımda 0 tam binde 1 olacaktır. 7'nin basamak değeri yüzde birler basamağında 7'yi 0 tam yüzde 1 ile çarptığımda 0 tam yüzde 7 olacaktır. 8'in basamak değeri onda birler basamağında 8 çarpı 0 tam onda 1 0 tam onda 8 olacaktır. 8'in yine birler basamağında bulunan rakam da 8. Birler basamağında olduğu için 8'i 1 ile çarparsam basamak değeri 8. 6 onlar basamağında 6'yı 10 ile çarptığımda basamak değeri 60. Birin basamak değeri de yüzler basamağında bulunduğundan 1'i 100 ile çarptığımda basamak değeri 100 olacaktır. Sayfa 121'de bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda aşağıdaki bütünlerin boyalı kısımlarını gösteren kesirleri ve ondalık gösterimlerini yazıp okuyunuz denilmiş. A'da 100 tane bölme, 100 tane bölmeden 10, 20, 30, 40, 1, 2, 3, 43 tanesi boyanmış. Ondalık gösterimi 0 tam %43 olacaktır. Okunuşu da 0 tam virgülden sonra 1, 2 basamak olduğu için %43 olacaktır. B'de 1, 2 tam kesir olarak ifade ettiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 5 de burada 10'da 5, 6, 7 tanesi boyanmış. 2 tam 10'da 7 olacaktır. Bunun okunuşunu yazdığımızda 2 tam 10'da 7 olarak yazılacaktır. C'de 1, 2, 3 tam 100 tane bölmeden 10, burada bir eksik 19 tanesi boyanmış. 3 tam %19 olacaktır. Okunuşu da tam kısım 3, virgülden sonra 1, 2 basamak 3 tam %19 olacaktır. Ç'de 1, 2, 3, 4 tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bölmeden bir tanesi boyanmış. 4 tam 10'da 1 olacaktır. Okunuşu 4 tam 10'da 1 olacaktır. İkinci soruda aşağıdaki kesirleri sadeleştirerek ya da genişleterek ondalık gösterimle yazınız ve okuyunuz denilmiş. A'da 4 bölü 5 paydayı 10 yapmak için pay ve paydayı 2 ile çarptığımda 8 bölü 10 oldu. Bu da 0 tam 10'da 8. Okunuşunu yazdığımızda 0 tam 10'da 8 olacaktır. B'de paydayı 10 yapamayız. 25 ile çarparsam 100 yapabiliriz. Pay ve paydayı 25 ile çarptığımda 25 çarpı 1 25. 25 4 ile çarparsam 100 oldu. 0 tam %25 okunuşunu yazsak 0 tam %25 olacaktır. C'de paydayı 100 yapabiliriz. Pay ve paydayı 4 ile çarptığımda 17'yi 4 ile çarparsam 68, 25 4 ile çarparsam 100 oldu. 68'i yazdım. Payda da 1 2 adet 0. Virgülden sonra 2 basamak bulunacak. Bunun da 0 tam %68 olur. Okunuşu 0 tam %68. Ç'de sadeleştirme işlemi yapabilirim. Pay ve paydayı 8'e bölsem 64, 8'e bölsem 8, 80'i 8'e böldüğümde 10, 8 bölü 10 0 tam 10'da 8'dir. 0 tam 10'da 8'i yukarıda yazmışız zaten. Tekrar yazmamıza gerek yok. Bunun tam kısmı 2, kesir kısmının paydasını 100 yapmak için pay ve paydayı 2 ile çarptığımda 2 tam 3 kere 2 6, 52 ile çarptığımda 100, 2 tam %6 olacaktır. Okunuşu 2 tam %6 olur. E'de pay ve paydayı 2'ye bölersem paydayı 10 yapabiliriz. 22'ye bölersem 10 oldu. 18'i 2'ye böldüğümde 9, 0 tam 10'da 9. Okunuşu da 0 tam 10'da 9 olur. F'de paydayı 100 yapmak için pay ve paydayı 4'e böldüğümde 19 tam 16'yı 4'e bölersem 4 oldu. 404'e böldüğümde 100 oldu. 19 tam %4 olacaktır. Okunuşu 19 tam %4 olacaktır. G'de paydayı 1000 yapabilirim. 8 ile 8 ile çarpsam 12 tam. 12'ye dokunmadık. 6 ile 8'i çarpsam 48. 125 ile 8'i çarpsam 1000 oldu. 12 tam 1000'de 48 olacak. Payda da 1, 2, 3 tane 0 olduğundan virgülden sonra 3 tane basamak bulunmalı. 0 tam 12 tam 1000'de 48. Okunuşunu yazsak 12 tam 1000'de 48 olacak. Pay ve paydayı 6'ya bölsem paydayı 100 yapabilirim. 72 tam 72'yi 6'ya bölsem 12, 606'ya bölsem 100 oldu. 72 tam %12 okunuşunu yazsak 72 tam %12 olacaktır. H'de paydayı 100 yapabiliriz. Pay ve paydayı 5'e böldüğümde 75, 5'e böldüğümde 15, 500'ü 5'e böldüğümde 100 oldu. 0 tam %15 olur. Okunuşu 0 tam %15 olacaktır. I'da paydayı 1000 yapabilirim. Pay ve paydayı 4 ile çarptığımda 206 tam 13 4 ile çarparsam 52, 254 ile çarptığımda 1000 oldu. 206 tam 1000'de 52 olacaktır. Okunuşu 206 tam 1000'de 52 olur. İ'de pay payda 2'ye bölsem 42 bölü 2 21, 200'ü 2'ye bölsem 100 olur. 0 tam %21 okunuşu 0 tam %21 olacak. A'da sayımız 0 tam 10'da 8, okunuşu 0 tam 10'da 8. B'de 0 tam %25, okunuşu 0 tam %25. C'de 0 tam %68, 0 tam %68. C'de 0 tam 10'da 8. Burada 0 tam 10'da 8 yazmışız zaten. Tekrar yazmadık. D'de 2 tam %6, 2 tam %6, 2 burada Yazıyla yazabiliriz. 0 tam onda 9, 0 tam onda 9 E'de, F'de 19 tam %4, 19 tam %4, G'de 12 tam binde 48, 12 tam binde 48, G'de 72. Buranın tam kısmı 4 olduğu için 72 yazmışım. 74 tam, 74 tam. Bunu da 4 yapalım. 74 tam, 74 tam %12, %12. H'de 0 tam %15, 0 tam %15. Burada da 206 tam binde 52, 206 tam binde 52, 0 tam %21, 0 tam %21. Aşağıdaki ondalık gösterimleri eşit oldukları kesirlerle eşleştiriniz. Verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini yazalım. 38 tam %7 olacak. Bunun pay ve paydasını 2 ile çarparsam 1 tam 8 bölü 10. Bu da 1 tam 10'da 8 olacaktır. 18 tam %8. Yüzde olduğu için virgülden sonra 2 basamak olacak. %8. 3 tam binde 807. Bu sayımızın da 3 tam %87 olması lazım. Eşleştirmeyi yaptığımda 1 tam 10'da 8 şuraya gelecektir. 38 tam %7 şuraya gelir. 3 tam binde 807 buraya. 18 tam %8 de şuraya gelecektir. 5. sınıf ders kitabının sayfa 113, 116 ve 121'de bulunan alıştırmalarını cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.